Ben muhteşem Papyrus. Hem de hayır, hem desi yok. Şimdi combo atıyorum. Dörtlü combo herhalde. Bir. Şu Beyblade şeysi. Ve üç tane Danone. Anneme söylemeyin, oyuncak için aldım. <laughs> İlk Beyblade şeysini açıyorum. Bir bundan çıktı. Bir bundan çıktı. İçinde bir şey var herhalde. Allah. Her şey çıkıyor. Bir tane bundan çıktı. Bir tane bundan ve bir tane de bundan. Al. Bir tane de bundan. Şimdi ben bunlarla ne bok yapacağım? Bu herhalde bunu çözmek, yok etmek için. Doğru tahmin. Çıkarabildim. Sağ salim. Ve bunu takacağım. Bu bana yapışık değil lan, değil mi? Gir, gir, gir. Ah! Tamam, geldim. Papyrusçular. Girdi herhalde. Şimdi şuna bağlayıp, şunu şöyle bağlayıp, sonra şunu şuna sokup devam etmiyor şuradan. Demek ki buradan sokacağız. Buradan da girmi.
Bu girmiyor. Arkasından falan mı sokacağız acaba? Anlamadım ben arkadaşlar. Herhalde böyle de döndüreceğiz. Bak. Tık tık diye ses çıkıyor. Kesin döndüreceğiz böyle biraz. Yeter bu kadar. O kadar yanıp sönmüyor lan, abartmayın. Kamera abartıyor arkadaşlar. O kadar yanıp sönmüyor şu an. Yanıp sönmüyor bile. Bunu böyle koyuyorsunuz. Çekiyorsunuz. Uçuyor. He, bu böyle dönüyor. Döndükten sonra böyle koyuyorsun. Sonra şöyle uçuyor. Ah. Geldi. Tamam. Bu kadar. Bu kadar. Bak bu kadar. Tamam. Şimdi de arkadaşlarımı trolleyeceğim. Yeni diye hiç açmadım diye. Şimdi 3 tane Danone'mizi açma zamanı. Tamam. Şimdilik sadece oyuncağını göstereceğim çünkü diğerlerine gerek yok. Rakun çıktı. Bir rakun.
ASMR. Yeter bu kadar ASMR. Ah. Tamam, bunu da açmayı başardık. Sağ salim. Ah. Şimdi bunun da oyuncağına bakalım. Bundan da şu tipsiz kız çıktı. Hiçbiri yoktu. Güzel oldu. Sıradaki. Spiderman çıkarsa bu kutuyu döverim. Spiderman gibi hissediyorum. Yine aynı tipsiz kız çıktı. Allah'ını severseniz. İki tane aynı tipsiz kız çıktı. Ve muhtemelen bunların ikisini de takas edeceğim. Veya birisini. Ama bunu takas etmem. Bu güzel gözüküyor. Bir dakika.